Daha yüksek oranlar sadece iddaa bayileri ve iddaa nokta com'da. En kral program Hızlı ve İddaalı devam ediyor.
Geçelim Galatasaray maçına geçelim.
Galatasaray abi Avrupa'da şimdi hadi Marsilya maçında e, da kötü, çok yani kötü değildi. E, Lazio maçında iyiydi. Tamam gol belki hani şansının da yardımıyla oldu ama.
Galatasaray en iyi maçlarını Avrupa Ligi'nde oynadı. Takım performansı olarak.
Tabii tabii. Yani çok Doktor Jekyll mister Hyde gibi yani hani X.
Yo, Marcao stoper. Marcao stoper değil gibi daha çok.
Abi
Doktor Jekyll işte Marcao.
Doktor Marcao.
Doktor Doktor Marcao ile mister
<laughs>
Doktor
Luyindama mı?
mister Marcao, Doktor Marcao ile mister Marcao yani ikisi de.
mister Luyindama ile Doktor Alban yani. Doktor Alban, Hello Afrika yani. Ben sana söyleyeyim.
Abi evet orada acayip bir fark var yani. Hani oyuna, e, takımın hücum temposuna sadece savunma tarafı değil yani bütün organizasyonunu şekillendiriyor. E, ama yine de bütün Marcao'dan da bağımsız hocanın orta saha seçimlerini, ilerideki seçimlerini görmeden de işte daha önce de konuştuk abi. Hani bir ta- tahmin e, yapmak, bir ka- maçı kafada oynamak çok kolay olmuyor.
Yo, bence bu maçta kesin böyle Diagne oynayacak. Derbiyi de düşünerek Fatih Hoca. Çünkü şimdi Beşiktaş salı gecesi oynadı, Galatasaray perşembe oynayacak.
Tamam orta sahayı nasıl yapacak? Şimdi kaç gündür, belki sen duymuşsundur, kaç gündür revizyon revizyon kadroda değişiklik, her e, puan kaybında çıkan haber.
Duymuşsundur derken Uğur Karakullukçu'yu neyle yani hitap ediyorsun?
Ne?
Duymuşsundur yani. Sen böyle duyumcu musun diyorsun?
Abi yok, anne Bey duymuştur abi yani.
Futbolculara yakınsın mı diyorsun? Ne diyorsun? Ne demek istiyorsun? Bir söyle ya.
Hocam mesleğinin önde geleni yani tabii ki.
Zirvesinde diyorsun evet. Güzel. Aferin.
Güvendiğimiz, istihbaratına, yorumlarına güvendiğimiz bir arkadaşımız.
Güzel toparladın. <laughs> İstihbaratına güvendiğimiz birisi. Evet.
Var mı o yönde bir şey? Geldi mi sana hiç?
Ee, ben yani ideale çok yakın bir on bir çıkacağını düşünüyorum.
Hı.
Çünkü bu sene Galatasaray'ın en kendini rahat ispat ettiği alanı, kendini rahat hissettiği alan.
Özgüveni olan.
Ee, çünkü katı bir üretkenlik talep etmiyor Avrupa Ligi. Yani Avrupa Ligi'nde e, kardeşim sen de benim üstüme gel, ben de senin üstüne geleyim ama e, geri geldiğinde ben kapanıp senin arkana alan bulabilirim oyununu oynayabiliyorsun. Yani Süper Lig'de oynayamazsın. Şeyde bile oynanmaz. Çünkü derbide bile bu sefer de şey artıyor. Hani karşılıklı oyun artmıyor, karşılıklı dayak artıyor. Ya da mücadele artıyor ve tempo düşüyor. Doğal olarak hakemler de çok riske girmeden ha buna değdim hemen bir faulü çalayım da başım belaya girmesin. Döner şimdi pozisyon olur, daha büyük pozisyon. Bir an önce böyle çalıp çalıp tatlı tatlı maçın temposunu düşürmeyi tercih ediyorlar. O yüzden
C nokta Ç tarzı hakemlik.
hani hiç hiç böyle Avrupa'yı maçlar biz çok kolay izlemiyoruz ve çok nadir işte Trabzon Beşiktaş, Trabzon zaman zaman Fenerbahçe maçları böyle oluyor.
dört üçlük maç Trabzon Beşiktaş.
Mesela Trabzon Beşiktaş maçları mükemmel oluyor. Biraz daha Avrupa'yı maçları, o zaman lezzet alıyorsun ama Beşiktaş Galatasaray, Beşiktaş Fenerbahçe, Fenerbahçe Galatasaray bu maçlarda birbirini dayak atma ve futbol oynatmama olayı dönüyor.
Tabii.
Bu karşılıklı bu arada. Bir takım odaklı söylemiyorum. Ee, takımların genel şeyi bu. Derbiye bakışı bu.
Ya da kaybetmeyelim de zihniyet.
Ama Avrupa'da Avrupa'da karşılıklı ta, taviz vererek savunma yapabiliyorsun, hücum yapabiliyorsun. Ee, Galatasaray biraz daha bu tarz maçlarda nefes alabiliyor. Lokomotif'in de e, yani ne olursa olsun E, aynı şey seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. Marsilya Lazio seviyesi bir takım kesinlikle değil. E, yani yani ama tabii değişiklik de biraz öngörmeyi zorlaştırıyor.
Ki zaten teknik direktör değiştirdi. Performansı kesinlikle iyi değildi. O yüzden çok zorlaştırıyor hem de.
Ee, o yüzden böyle net böyle, böyle hani büyük büyük yorumlar yapamayacağım rakibe dair. Ama e, Galatasaray'ın rahat ettiği tipte bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, ama şunu da altını çizmem gerekiyor. Geçen var
Ben de altını çiziyorum. Alt diyorum çünkü maça. Yeri gelmiş.
<laughs> Ali abi altı çizerken alt desin. Ee, ben ne diyecektim?
Alt Ali.
Altını çiziyorsun.
Şey, altımı çiziyorum da neye çiziyordum abi?
Ne için?
Altını çizme.
<laughs>
Altın çok yükseldi. beş yüz otuz bir liraydı sabah baktığımda. Evet. E, Galatasaray'da e, rahat edebileceği bir maç bu.
Evet abi.
Teknik direktör değiştirmiş olsa da Lokomotiv Moskova. Bak ben Can Kulağı'yla dinledim de araya.
Tamam abi de ben tamam ben yorumumu sonra döneyim.
Espri sakmış burada.
Şu an yok.
Hayır ya, devam et lütfen ya.
Ya neye devam edeceğim bilmiyorum şu an. Kafa gitti.
Niye altını falan kafa mı karıştı?
Evet abi.
Peki.
Tamam sen yorumunu yap, ben
Aynen.
Altına hücum, alta hücum <laughs>
bahisi tamamlayayım.
Sen
oldu şimdi ya.
Hatırlarsam söylerim.
nereden gireceksin hocam?
Ben bu kadar altını çiziyorum dedi. Ben dedim ki ben de altı çiziyorum dedim. Yani alt biter bu maç. O kadar. Yani dayanamadım, özür dilerim, kelime esprisi oldu, dayanamıyorum. Benim bir huyum var.
Vallahi hatırlamıyorum. Düşünüyorum şu an. Ee, ha ha tamam okey.
Teknik direktörün değiştirdiği için öngörmesi zor.
Hatır tamam geldim.
Ha.
Geldim. Geldim.
Nereden geldi acaba?
Geldim şöyle. Şimdi biz hep olumlu taraftan bakmayı çok severiz millet olarak da. O yüzden mesela bakıyorsun Lazio'dan ve Marsilya'dan gol yemedi. Çok güzel. Bayağı güzel. Hatta ya dediğim gibi Marsilya maçında benim beklediğimin üstüne bir performans vardı. Ben Marsilya'nın kazanmaya yakın bir maç oynayacağını düşünüyordum. Bunu da izleyicilerimiz biliyorlar. E, maçtan önce söylemiştim. E, ama şunu da unutmayalım. Bence e, çünkü bu e, göz ardı edilebilecek bir şey değil. Galatasaray belki gol yemedi ama hem geriye düştüğü bir maç oynamadı hem de Galatasaray e, iki maçta bir gol buldu ve bunu da tamamen majör bir kaleci hatasına borçlu. Bu şey değil. Hani kötü bir şey değil. Yani, yani bu senaryoya getir ben imza atayım. Bir gol atacaksın. Gol yemeden dört puan alacaksın. Bu takımlara karşı ben imza atarım. Gerçekten iyi bir senaryo. Ama şeyde değil. Ya bu senaryo şeyi gösteriyor mu? Galatasaray Lokomotif'e net üstünlük kurar. Deplasmanda da, Moskova'da da olsa, İstanbul'da da olsa daha rahat rahat oynar. iki sıfır kazanır diyebiliyor musun? Diyemezsin. Çünkü zaten Galatasaray'ın e, Avrupa'da yaptığı savunmada gelişme oluyor ama hücumda bir gelişme olmuyor. Galatasaray e, Avrupa'ya uygun oynarken hücumda kontrayı tamamlıyor. Zaten Galatasaray'ın ligdeki problemlerinden biri de bu. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. E, Konya karşısında mesela bir sıfır öne geçiyor.
Vurup gideceği yerde duruyor.
Abi normalde bir sıfır nedir? iki sıfırın habercisidir. üç sıfırın habercisidir. Akar yer. Esas futbol en kolay fazı budur. Yani ya sıfır sıfırı sıfır sıfırda zorlanmak kabul edilebilir bir şey. Geriye düştüğünde dönmek zor bir şeydir. Ama bir sıfır öne geçtikten sonra işler kolaydır. Adam mecbur üstüne gelecek belli yani.
E, kontratakta bir şey üretemiyor Galatasaray. Kendinden daha zayıf olmasını beklediği takımlara karşı da bir şey üretemiyor. E, ligde en azından. E, bu sebeple de dediğim gibi e, deplasmanda da hani skor üretimi, kontra bazlı bir üretim ben Galatasaray'da çok göremiyorum. Galatasaray rahat kontra yapan bir sıfırdan sonra maçı taşıyabilen bir takım değil. Şu an için en azından. O yüzden de deplasmanda buna savunmaya güvenerek oynayamaz. bir sıfır geriye düşsen ne yapacaksın yani? Ben çok da bir şey hani senaryo aklıma gelmiyor. bir sıfırdan inşallah Marsilya maçı gibi olur. Böyle konuşayım da bir sıfırdan Galatasaray üç bir alsın. Ben de mutlu olurum yani e, temelde ama e, şeyi de unutmamak lazım. İşin bardağın dolu, yarısı dolu yarısı boş. Yarısı dolu Galatasaray gol yemedi ama diğer yarısı da atamadı yani. Galatasaray'ın normal golü yok. Ki de yüz seksen dakikada. O yüzden gol yersen çıkarman da zor. E, bu sebeple e, çok itidalli olunacağını düşünüyorum. E, çok tutucu ve düşük tempolu bir maç olacağını düşünüyorum. O yüzden de ilk yarı sıfır diyeceğim. <laughs> Yarı sıfır.
Az önce ideale, ideale yakın bir kadro diye
Altta iyi bence. Ya da K G yok diyeyim ya. Hep aynı şey diyorum. K G yok diyeceğim. Karşılıklı gol yok.
ideale yakın bir kadro e, çıkacağını düşünüyorum dedin de abi hoca bence ideal ideal kadro ne mesela? Şimdi hani bir çifte döndü hoca, Halil'i dahil etti.
Orta saha yok. Berkan Çikaldağ.
Orta saha belli.
Benim için ideal bu. Berkan Çikaldağ çıkıyorsun.
Yani benim için de bir ideal var ama ha şimdi zorunlu rotasyon da
Başka ideal yok. Yani Berkan Çikaldağ varsa ideal kadro.
Muslera, Marcao, Sacha Boey garanti.
oluyor. Okey.
Cicaldau, Berkan garanti.
Van Aanholt.
Sacha Boey garanti değil bence.
Hayır. Genel olarak sakatlığı yoksa, herkes yüzde yüz fitse, yani ilk on bire ilk ismini yazacağım kişiler Galatasaray'da.
Ha genel okey. Tabii doğru. Marka ilk.
Fatih, Fatih Terim değil böyle Ali Terim de gelse. Marcao, Muslera, Berkan, Cicaldau garanti yazıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sacha Boey'i garanti yazıyorum. beş.
Aynen.
Sol bek bilmiyorum. Hangisi daha az kötü oynarsa onu oynatırım. Üst üste bir tanesi iki maçı iyi oynarsa sürekli onu oynatmaya çalışırım. Orta sahaya üçüncü bir kişi mi koymak gerekir?
Bence ideal bu kadar. Geri kalan değişebilir.
İşte geri üçüncü Morutan'ı sarkık ofansif orta saha olarak mı oynatırım? Yoksa sağa mı alırım?
Kerem, Halil, Mustafa Muhammed, Diagne, Morutan. Tamam, hepsi dönüşebilecek, değişebilecek adamlar.
Daha tabii oralarda arkada Assunção ile Palm.
Formda bir Mustafa Muhammed de hepsinin önündedir ama formda. Çünkü formda bir Diagne demek, formda bir Diagne demek.
Ya ben hangisi formda olsa oynar zaten.
Üst üste goller atan Diagne demek her an sosyal medyadan kendi kalesine, Galatasaray değil de Diagne kalesine gol atabilir demek yani.
Tabii tabii.
Ya formda olursa Kerem de forması garanti bir oyuncu da.
Geçen yine takım arkadaşlarına etiketleme oldu. İyi ki var Diagne ya.
Abi inanılmaz ya.
Yemin ederim mükemmeldi ya.
Çok acayip karakter.
Random etiketlemiş ya. Irmak Kazuk'a işte Cag şey yazmış.
Ya
Marcao yazmış mesela. Onun gibi şeyler var hep.
Geçen yapmışlar. Yağız Sabuncuoğlu çıkmış alta böyle Ali Ece yazmışlar burada voley.
Bizim <laughs>
Benim dedi ki abi bak sen oldun ne güzel. Dedim vah vah haline ya.
şeyde bizim N T V döneminde ya öyle devamlı bir Özgür'e e, Loran diye gidiyorlar. Bana Emek diye gidiyorlar. Emeğe Kosova diye gidiyorlar.
İyi Özgür'e böyle Werner Loran diye gitmiyorlar.
Böyle böyle.
Bizim Loran Vayloyan. Fenerbahçe muhabiri. Çok iyi muhabirdi.
Evet evet. Ee, tahminleri toparladık.
Lige mi geçelim?
Ben, yani aynen şeyi de...
Ya sen böyle Liverpool maçına gidip bak gündüz İngiltere'ye gittin.
Ha.
Gece böyle birdeki yayına gelirken on dakika kala geldim bir de dedin ki ne yapayım dedin. Uçakla geldim dedin ya.
Hocam çünkü baba o gün ne ne tutuştum var ya ya havaalanında böyle ne yapacağımı şaşırdım.
Ya İngiltere'den nasıl gelmeyi düşünüyordun ya?
Bir, bir yerde bir sorun oluş.
Maça gitmeyebilirdim mesela.
Başka bir havaalanında başka bir havaalanında e, bir uçak kaza yapmış.
Ben gitmedim maça. Benim de vizem vardı. Ben de bilet alabilirdim.
Oradakileri buraya yönlendirmişler. Bizimki kalkamıyor falan filan. Vallahi Erkan abi var ya büyük yani
Fuat abi ne yapardı?
Ne yapacak Fuat abi, bırakın doktor.
ya Fuat abi bir şey yapmazdı. Oralarda daha ılımlı da bizim Erkan abi vardı ya. Erkan abi konularda çok disiplin olması gerektiği gibi aslında yani. Hani bir eleştiri değil yani.
Bir, birinin olması gerekiyor.
Yok bile eleştirseydin adamı ya.
<laughs> Öyle yönetici mi olur diye.
Vallahi. <laughs> Senin yüzünden geç kaldım
Değil mi?
Ne olurdu mesela?
Er...
İngiltere'den falan.
Ne olurdu, ekrandan keser miydi bir süre? Var olur mu öyle bir şey?
Abi e, ekrandan keser miydi?
Ekrandan kesmek buna ceza değil ki, buna müfakat.
Ya büyük kalay.
Hem para alacak hem gelmeyecek yani.
Büyük, büyük, büyük kalaylardı ya. Yani ekrandan kesme olmazdı ya. Yani çok e, bizim orada çok sivri bir şey olması lazım ya.
İşte futbol içi bir sebep.
Ekrandan kesme için çok büyük pot kıracaksın. Hani ağzından yanlışlıkla bir şey çıkacak.
Yok be, ne potlar kırıldı, kimse ekrandan falan kesilmedi. Yanlış okudular şeylerden, neler neler ya.
Ya ama o da kesmekten cezalandırmak gibi değil. Bizim orada genelde biraz da kendi yüzüne sahip çıkmak gibi.
O bence hediye ya.
Yani koruma amaçlı. Hani bir süre dinlendirelim, ortalık sakinleşsin falan.
Hmm, anladım.
Bize hiç olmadı, bir dinlendirmediler ya.
Abi çünkü
Mesela ulan bu en kötü hakemi dinlen. Bak kötü hakem kötü maç yönetiyor.
Beni ödüllendirip haftada beş çıkarıyorlardı. Her hafta beş gece evime
Maaş ama artıyor muydu?
daha da
gidemiyorum.
Artmıyor.
çalışsın değil mi?
Peki maaş artıyor muydu? Artmıyor mu?
Artmıyordu tabii ki.
İşte öyle olmaz.
<laughs>
Yok.
Buradaki gibi ne kadar yaparsan öyle.
Tabii ki artmıyordu.
Daha yüksek oranlar sadece iddaa bayileri ve iddaa nokta com'da. En kral program Hızlı ve İddaalı devam edecek.